Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, şimdi bugün farklı bir oyunla karşınızdayım. Sürekli farklı bir oyunla karşınızdayım neredeyse de. Neyse oyuna girelim. Ondan sonra yavaş yavaş ben size açıklayayım. Hem vakit, vaktinizden de yememiş olurum. Cocoon oynuyoruz bugün. Nasıl oynanıyor okunuyor bilmiyorum. Jojoon mu? Cocoon mu? Artık neyse. Onu oynuyoruz abi. Yeni bir seri düşündüm. Seri geldi aklıma. Dedim ki şey yapalım. Ee, Game Pass oyunları serisi yapacağız. E şimdi mesela Game Pass alıyoruz abi. Açıyoruz ama mesela hani ne oynasak? iki yüz dokuz lira bir ay oyun düşünürken gidiyor zaten yani. Kalmıyor bir vakit. O yüzden böyle bir seri düşündüm. Hemen bir yandan ses ayarladım. Mouse kullanamıyoruz bu arada garip bir şekilde. Ses düzeyi. Şöyle elli iyidir ya sanki. kırk mı? elli mi? elli iyidir ya. elli de fazla lan sanki. Birazcık daha kısalım abi. yirmi. Aynen yirmi iyi. Tamam. Ok tuşlarıyla hareket ediyoruz. Öyle işte bir tane Xbox, yani Xbox Game Pass serisi yapacağız böyle. Game Pass'teki oyunları deneyeceğim teker teker. Ee, güzel olur diye düşünüyorum. Hadi başlayalım abi. Bu arada Genshin videosu da gelecekti. Bayağıdır ama ben Genshin bile girmiyorum. Yani şu an yirmi dokuz Mart falan galiba tarih. Ve işte ben kaç? iki Mart gibi gittim Burdur'a geri. E şöyle bir şey var. Hem benim aşırı fazla videom birikti. Ve de bir de hasta oldum. Çok kötü hasta oldum yani bir de. Uzun süredir öyle hasta olmuyordum. Ondan dolayı ne edit yapabildik ne başka bir şey yapabildik. Öyle kaldı videolar. Burada ne yapıyoruz abi? Oyunda hiçbir şey göstermedi bu arada ya. Öyle bir şeylere basarak oynamaya <laughs> çalışıyorum şu an ama. Ee, öyle olunca da işte Genshin içeriği çekesim gelmedi. Zaten video var hazırda diye. Bir dediğim gibi hastaydım. Bir de ondan sonra sınavlar başladı. İyice ne kaldı. Ben Genshin girmiyorum böyle. İki haftadır falan girmiyorum. Bana büyük ihtimalle geri dönüş hediyesi falan da verir. İşte onu da halledeceğiz ama. O da halledilecek abi. Space'e basarak tıklıyormuşuz bu arada. Güzel ve chill bir oyuna benziyor ya. Chill platformer bir şey. Puzzle falan mı çözeceğiz acaba? Space'e bastık. Ha, çekiyoruz abi. Güzel. Bu arada tıraş oldum. <laughs> Kele döndüm iyice biraz. Saatler olsun alırım. Bir de ne yaptın abi alırım yani. O ne yaptın abi lazım abi. Güzel bu arada ya. Şu anlık oyun iyi ilerliyor bence. Galiba parkur tarzı bir şey ya. Bulmaca, parkur. O tarz bir şey sanırım. Oraya atlayamayız herhalde. Buraya geleceğiz. Buradan ne yapacağız ya? Buradan bir şey yapamıyoruz. Buradan da bir şey yapamıyoruz. Şöyle bir şey mi yapacağız? Zıplama var mı bu oyunda ya? Yok. Aa, yokmuş ya. E nasıl gideceğiz oraya ya? Ben mi salağım acaba, bir yer var mı?
Buraya çıksak. Burada da bir şey yok. Şurada bir şey var acaba? He, buna basacağız. Şuradan geri döneceğiz. Ben salak mıyım ya? Bas abi. Şuradan hoppala. Tamam. Bazen kafamız çalışıyor yani. Bazen. Ara sıra. Ya benim de aslında kafamda böyle bir saç modeli yaptırmak yoktu. Ee, Jos Zuniga diye bir tane adam var. Yani YouTube kanalı var hatta, belki biliyorsunuz. Basıp tutmuyorsa olacak diyormuş. Damn, uçtuk. E, Teachings Man Fashion hatta kanalın adı. Benim izlediğim bir tane kişisel gelişim kanalı. Burada bir şey yapamıyor sanırım. O adamın saç modelinden istiyordum. Onunki biraz daha üstlerden uzun böyle. İşte gösterdim adama, dedim abi hani böyle keselim, çok kısa olmasın falan filan. Adam bir anda üç numarayla girdi işte. Yapacak bir şey yok abi. Genelde iyi kesiyordu da bugün pek beğenemedim. Arkamızdan kapan. Normalde böyle zamanlarda boss savaşı olur da bu oyunda bir aksiyon yok gibi ya. Sanırım puzzle çözüyoruz abi. Sakin sakin. Yani ok tuşları hareket edip space'e basıyorsunuz. Damn. Değişik bir şey oldu abi. Değişik bir şey oldu. Bu arada e, yeni bir sistem deniyorum şu anda. Kamera ekstradan video alıyor. Yani normalde ben O B S'den yapıyordum ikisini de. Ama öyle olunca şey yapmak zor oluyor ya. Shorts atmak, atmak istiyorum. Shorts. Yarısını kamera yarısını oyun videosu yapıyorlar ya. O tarz bir şey olsun istiyorum. Ama şey yapınca, O B S'den yapınca ikisini de kameranın kalitesi çok düşüyor. O yüzden bu sefer ayrı ayrı çekmeyi deneyeceğim. Bakalım, umarım olur. Ya şu an video kapanmış bile olabilir yani. Ben boş boşuna kameraya bakarak konuşuyor olabilirim. Bu arada muhabbet etmeye çalışıyorum bol bol. Birazcık chill bir oyun olduğu için de. Rahatsız mı edici, daha fazla böyle gameplay mi odaklanmak istersiniz bilmiyorum. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim abi. Şuradan devam edelim. Bir de şey yapmayı düşünüyorum. Şimdi mesela bu oyunu oynayacağız ya, bitireceğiz. Bitirdikten sonra bir tane shorts atacağım mesela böyle. Hani oyun hakkında düşüncelerimi söyleyeyim. Bence çok güzel bir fikir ya. Gerçekten beynim ara sıra çalışıyor. Buradan bir gidelim abi. Şu ana kadar keyifli ilerliyor. Yani böyle değişik değişik mekanikler koymuşlar. Bir de çizim tarzı, grafikler falan güzel de biz buraya zaten... He, buradan şunu alacağız herhalde. Ver abi sen bana bunu. Tamam. Gelin bakalım.
Hani böyle shorts atınca hem şey, e, oynamak isteyen böyle spoiler yemeden izleyip öğrenmiş olur. İzlemek isteyen de izlemiş olur direkt yani direkt bu videolardan. Yani bu gameplay tarzı da video yani. Takılan, yani takıldığı yerde insanlar bakabilir. Normalde bakan taraf ben oluyorum ama bu sefer beynim çalışıyor yukarı bir şekilde. Ya da çok zor değil sanırım aslında. Bunu buraya mı koyacağız? Ne oluyor şimdi? Bunu bence şuraya şutlayacağız önce bir. Nasıl şutlayabiliriz? Buraya ağırlık falan mı koymamız gerekiyor acaba ya? Şimdi böyle gelse burada kalacak. Bir de şunu döndürsek. Aynen, bize bir ağırlık lazım ya. Bize bir ağırlık lazım. Bunu böyle taşıyabiliyorum oraya. Buraya bırak. Ve buraya kadar getirebiliriz. He, koş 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 koş. Tamam, çözdük çözdük çözdük. Buradan buna buraya getireceğiz. Allah. Koş. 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 Of, ucu ucuna, yemin ederim ucu ucuna. Tamam. Oraya nasıl geçeceğiz peki? Nasıl olmuyor peki abi? Buradan değil. Geriden herhalde. Bir geriye dönelim bakalım. Aynen. Güzel, şu anlık oyun iyi ilerliyor. Bunu da alalım abi yanımıza. İlla ki işimize yarar bence. Aynen. Ne yaptık? Bilmiyorum yani. Bir dönüyor ama. Burada bir şey yapamıyoruz. Şu topu alıp karşıya geçirelim o zaman. Ha, şey mi yapacağız acaba? Şimdi bak, geldi geldi geldi. Burası açık. Ha, tam ikisini de aynı yerden açacağız. Tamam. Ver abi. Tamam. Şu anlık bulmacaları keyifli ya. Hani bazı oyunlarda şey oluyor ya böyle. Aşırı zor bulmacalar koyuyorlar da oynadığından bir şey anlayamıyorsun. O tarz bir şey değil. Gayet keyifli. Buraya koyunca ne oluyor? Keşke şuraya da koysaydık ya. Buraya koyunca ne oluyordu acaba? Ben direkt öküz gibi koydum. Ha. Gel. Dur, oraya koymadan önce şuraya koy bakalım. Nereye gidiyor burası?
Arkamız. Allah. Ya bunlar tam boss fight tarzı yerler. Ama hiç boss fight yok. Aa, şifre var. Ne acaba? Tamam işte şimdi beynimizi yakacağımız yer abi. Ee, ha bak şurada bir şey var. Önce şunu bir tutalım. Gel abi. Gel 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 gel. Ne oldu şimdi? Şurada üstünde bir şeyler var acaba onlara göre mi yapacağız ya? Hmm, olabilir. En geriye geri çekelim bakalım ya. Şimdi bak önce şöyle bir işaret var. Bu işarete benzeyen bir şey var mı bizde? Var. Tamam. Önce şuna bastık bir. Şuna bir bastık abi. Gel. Sonra bu kelebek tarzı bir şey var. O da var. Bir deşmeş olsaymış keşke ya. Tamam, devam edelim abi. Devam, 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 devam. Beşgen var. Hepsini yaparız bence artık. Beşgen. Üçü de bırakalım ya. Yapamayacakmışım gibi. Beşgen de değil mi lan o? Bence beşgen de abi. Üçgen de varmış çünkü. Tamam. Bu yuvarlak herhalde. En sonunda üçgen. Tamam. Yuvarlak. Üçgen. Bir şey geliyor şimdi. Geliyor. Evet. Ha, şey yapacağız. Evet, bir, bir şeyimiz oldu ama ne acaba? Geri dönebiliyor sanırım artık. Hmm, bizim için geri mi açıyor? Güzelmiş. Biz bir geri dönelim abi. Tamam, buraya koyacağız sanırım şimdi. Buraya mı gireceğiz lan? Neler oluyor? Aa, geri döndük. Hey, şimdi bak buradan geri dönebiliyoruz artık bu makinemiz olduğu için. Güzelmiş. Ama burayı bitirmedik mi zaten biz ya? Yeni yerler de var demek. Bizim görmediğimiz yerler var. Yürüyelim bakalım. Ha, buraya mı açalım yoksa? Yok, daha burayı açamıyorum. Bir seri ötüyor ama. Ha, buraya geldik. Okey. Bunun parçasıymış. Tamamdır abi.
Şu anlık gayet keyifli ilerliyor ya. Çay içeyim. Kusura bakmayın. Asgard kapısına benziyor ya Thor'daki. Bunlara bir şey yapamıyoruz zaten. Devam edelim direkt. Şuradan gidelim. Buraya bir şey yapamıyoruz daha. Bizim kanatlarımız ne işe yarıyor ya? Heh, gel abi. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Burada bekleyeceğiz sanırım ya. Ama ben oraya nasıl çıkacağım? Ha, buradan çıkıyoruz. Şurada bir şey var mıydı acaba ya? Yok, tamam. Piu. Güzel abi. Buradan mı gideceğiz abi? Burada bir yol var ama. Aa! Korktum ben. Bir anda suratımıza atlarsa bitiremeyiz. Eyvah. Ay atası kullanılabilir hale geldi. Başarım geldi. Bilmiyorum şu an gözüküyor mu şeyde de. Gözüküyorsa onu bir düzeltmemiz lazım aslında ya. Gözükmemesi daha iyi olabilir. Eyvah. Heh, tamam. Ya her şey bana saldıracakmış gibi hissediyorum nedense ya. Böyle chill bir oyun oynamamıştım uzun süredir. O yüzden sanırım. Evet, şimdi buradan ne yapabiliriz? Şuraya inebiliriz. O ne lan? Tamam, buradan bir şey yapamıyoruz abi. Geri dönelim. Şuraya bakalım. Evet. Evet. E. Ha. Gel bakalım. Açıl. Oha! Bir anda küçük bir korku. Tamam, şimdi boss fight tarzı bir şey olabilir herhalde. Ama kaçmalı sanırım sadece. Evet.
Eyvah. Bir zıplama mutlama yok değil mi ya bu oyunda? Ben yürüyorum öyle de. Aha şuna. Eyvah. Oha. E biz nereye geldik acaba? Çok hızlı bitti ya. Bir dövseydi bir şey yapsaydı bari. Burası neresi? Ha, biz buraya şeyden gelmiştik. Oo, ta en baştan mı? Ha, yok tamam, burası checkpoint tarzı bir yer sanırım. Tamam. Abi şimdi anladık abi. Boss'u çözdük. Boss'u çözdük. Okey. Ama şunlara karşı bir şey yapamıyoruz sanırım ya. Ben space'e basıyorum da. Düzelteceğim, space'e basıyorum. Şunu almamız lazım abi. Bir kere daha uçsun. Ha. Tamam. Yanına gelip space'e basıyoruz ama. Güzel, bir tane daha vurduk. Ha, gitti. Gitmemiş. Eyvah. Lan ne oluyor? Ters mi dönecekler şimdi? Döndü. Tamam. Hayır dur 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 şurada şurada. Tamam. Ya oraya kadar nasıl gideyim ben? Ha tamam, gelmişiz. Şimdi ne oluyor? Şuradan geçeriz. Tamam. Direkt space'e bastım. İyi. Bir kere gebererek en azından bitirdik. Güzel abi, güzel. Oh. Şimdi burası da bizi geri mi döndürecek? Aynen. Çok iyi değil mi? Ben beğendim şahsen.
Biz neredeyiz ha? Bunu ver. Ee, buraya mı koyacağız? Ha. Bir şöyle bir etrafı dönelim. Ne var ne yok bir görelim. Ona göre ilerleyelim bence oradan. Zaten nereden gideceğimizi biliyoruz çünkü. Buradan gidemiyormuşuz. Tamam, buradan gideceğiz mecbur. Okey. Şuradan gidilmiyor. Buradan gidilmiyor. Şu iki yerden gidiliyor ama. Burası nereye gidiyor? İkisi de aynı yere geliyor bence. Aynen. Tamam. Devam edelim. Koyalım bunu buraya. Gel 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 gel. Hop. Niye olmadı? Miyavlama sesi geldi. Kedi var da. Ne oldu miyav? Ha, burada da açılıyor. Tamam. İki saattir boşuna uğraşıyoruz yani. Devam edelim abi. Buradan bir yere gidilmiyor zaten. Şuradan devam edelim. Hah, buradan space'e basabiliyoruz. Oradan geri döneceğiz. Okey. E. Hmm, şimdi ama yine olmuyor. Tekrar mı basacağız acaba? Tekrar tekrar basabiliyoruz mu buraya? Hı, aynen öyle, tamam. Böyle yapsak şu şekil oluyor. Bizim buradan gitmemiz lazım. Yani bir tane daha basacağız. Dönelim abi. Bunu geri koyup çevirelim köprüyü. Sonra tamamız. Ben de işte bayram tatili olayına İzmir'e geldim, memlekete. dokuz gün buradayım. Güzel güzel videolar çekmeyi umut ediyorum ama bakalım. Şöyle bir sıkıca artık ele almak lazım şu işi ya. Hem hastalık da bitti. Dersleri de güzel oturttum şu anda bayağı. Ondan biraz şey. Ben saçımı kestirmeden önce daha kötüydüm yani. Bir anda konudan konuya atlıyorum biliyorum ama birazcık uzatmıştım saçları. Çünkü bu bir haftaya toparlarız zaten bunu.
Hadi gidelim. Hmm. Okey okey. Orası açıkmış ya. Orayı biz görmedik. Tamam. Şimdi geri dönerken oraya geçeceğiz. Koş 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 koş. Tamamdır abi. Şu aşağı inelim, ne var? Bir şey yok. Direkt space'e basıyoruz. Buradan da gidilmiyor. Buradan bir yere gidilmiyor. Buradan da bir yere gidilmiyor. Okey. Siz de öyle misiniz bilmiyorum ama ben genelde böyle oyunları oynarken mesela her rotayı kontrol etmeyi seviyorum. Belki bir işte özel bir şey vardır. Bir gizem mizem oluyor ya da özel bir eşya oluyor falan. Başarım için. Güzel oluyor yani. Oraya iki tane top lazım sanırım. O yüzden diğerini bulmamız lazım. Gidelim bakalım. Ha sen gel. İnelim abi. Bu direkt çekiliyor mu? Çekiliyor. Aa, istediğim gibi çekebiliyorum. Şuna basınca ne oldu peki? Dur, gitme gitme. Şunu şurada bırakalım. Bu geri dönecek zaten. Biz de buna basalım. Bence olacak yani. Hiç de bir şey olmadı. Ha, ikisini de kullanmamız lazım. Okey okey okey. Gitme. Çok da yavaş çekiyor bunlar ya. Gel, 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 gel. Tamam, bunu bu uca kadar çekelim madem. Hadi görüşürüz. Sen de bu uca kadar çekelim. Tamam. Nice. Ben de tam değişik bir küre diyecektim. Bizi kapattı orayı. Space'e de basamıyorum. Önümüzdeki şeyde korkutucu bir şekilde hareket ediyor. Bu oyunun hikayesi ne acaba? Eyvah.
Bir şey olmadı. Hep aynısını yapıyor oyun ya. Bir geriyor ama bir şey olmuyor ondan sonra. Bununla direkt geri dönebiliriz. Sen bir şurada dur. Beyaz bir küreler. Hadi bakalım. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Tamam. Şimdi bir turuncuyu geri alabiliyor. Turuncuyu geri alınca başka yer. Ha, şimdi turuncuyla gidince oraya gideceğim. Değil mi? Bir hemen test yapalım abi. Geçenki yere gidiyoruz değil mi böyle? Aynen. Tekrar space'e basınca geri dönüyoruz. Çok güzel değil mi bu arada o efekt? Bir anda oluyor böyle. Çok garibime gitti. Orada yapacağımız bir şey kalmamıştı zaten. O yüzden buradan gideceğiz abi şimdi. Ben bir hemen iki saniye mola vereyim geleyim.